Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, bugün iki bin yirmi üç e, Şubat ayının, yani ikinci ayın sekizi, günlerden Perşembe. Evet, e, buradaki bakınız invertörüm kapalı. Niye kapalı? Çünkü <clears throat> aküler zayıfladığı için kapalı. Bu aküleri e, güneş yokken de e, yani bu panelin çalışabilmesi için, invertörün daha doğrusu pardon, bu invertörün çalışabilmesi için e, bahçeye bir kurulum yaptım. Şimdi onu da sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bahsettiğim kurulum bu bahçede. E, şimdi bunu ben e, şu alternatör arkadaşlar, bu elektrik üretiyor. Elektrikli bisiklet motorundan dönüştürülmüş. İçerisine neodim mıknatıslar yerleştirilmiş. Buraya bir kasnak yaptım. Şu kısma bir tane çamaşır makinesi motoru bağladım. Fakat e, çamaşır makinesi motorunun bunu çevirmeye gücü yetmedi arkadaşlar. E, bunun içinde hani yine aynı bunun benzeri e, bir tane paylaşmıştım ya. Hem elektrik üretiyor hem de motor olarak dönüşüm yapıyor, hem de her iki tarafa sağa ve sola dönüyor diye bilgi vermiştim başka bir, bir önceki videomda. Ee, işte o e, motoru da şu kasnağın yerine bağlayacağım ve bu alternatörü çevireceğim. Bu alternatörden alacak olduğum kırk sekiz, kırk sekiz voltun üzerinde, yani elli beş elli altı civarı, elli altı dört veyahut e, civarında D C voltaj alıp e, bir önceki izlemiş olduğunuz invertörün beslediği akülere, aküleri e, doldurması için kullanacağım arkadaşlar. Ona da e, şu şekilde bir e, saatli zamanlayıcı e, bir ismini bilemedim, söyleyemedim, pardon. Şöyle bir zamanlayıcı, yani saatli bir tane priz kullanacağım. Belirli sürelerde çalışacak. Belirli sürelerde otomatikman devreden çıkacak. Tekrar otomatik olarak saati geldiği zaman da tekrar devreye girecek. Böyle bir sistem yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. İşte bu tip alternatörüm, yani motor vazifesi gören, e, tamirini yapmış olduğum motoru henüz yerine bağlayamadım. Onun için devreye sokamadığım için de e, Buradaki invertörüm açılmıyor arkadaşlar. Kendini korumaya alıyor, kapatıyor. E, aküler devamlı şarj alsaydı haliyle bu invertörüm de devreye girecekti. Evin elektriğini e, güneş paneli yerine aynı şekilde aküleri şarj ederek elektriği verecekti arkadaşlar. Böyle bir sistemi de kuracağım inşallah. Onun kurulumunu yaptıktan sonra da sizler için e, güzel bir video hazırlayıp İnşallah sizlerle paylaşırım.
Şu yüzden sordum çünkü kalabalık bir ekip var.
E, bunu yapmamın amacı, sebebi dediğim gibi sadece şebekeden bağımsız olarak sürekli invertörden elektriği harcayabilmem içindir arkadaşlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça ve de dostça kalın. Allah'a emanet olun.